Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesine kadar bu yıl, yani iki bin yirmi dört yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi doksan iki milyar lira. Ankara'da yaşayan altı milyon kişinin bütçesi doksan iki milyar. Mansur Yavaş ne yapıyor bu bütçeyle? Hem bu altı milyon Ankaralı için yapması gereken bütün belediyecilik hizmetlerini yapıyor. Metro yapıyor, belediye otobüsü alıyor, parklar yapıyor, şehrin geleceğine dair altyapı yatırımlarını yapıyor, yeniliyor. Hem de bu bütçeden tasarruf ederek sosyal yardımları dar gelirli vatandaşlarımıza veriyor. Sıkıntıdaki emeklilerimize nakit para veriyor. Et yardımı yapıyor, doğalgaz yardımı yapıyor, kömür yardımı yapıyor, ekmek yardımı yapıyor. Bebek bezi, mama ve süt yardımı yapıyor. Gençlerimize, öğrencilerimize kırtasiye yardımı yapıyor. Parayı onlara veriyor. Ulaşım yardımı yapıyor. Abonman desteği veriyor. Sınavlara giriş ücretlerini ödeyebilmeleri için maddi destek veriyor. Üniversite öğrencilerimize barınma yardımı yapıyor. Dar gelirli ailelerimizin çocuklarına bayram harçlığı veriyor. Sıkıntıya düşen Ankara esnafına, Ankara çiftçisine maddi yardım yapıyor. Dar gelirli vatandaşlarımıza günlük sıcak yemek dağıtıyor. Öğrencilerimize çorba dağıtıyor. Veresiye defterlerini kapatıyor. Vatandaşımızın bakkallara, eczanelere olan veresiye borcunu ödüyor. Bakın Ramazan geldi. İftar çadırları kuruyor. Binlerce insanımız orada iftar yapıyor. On binlerce insanımıza iftariyelikler dağıtıyor. Halk ekmek büfeleri zaten vardı. Halk ekmek projesini büyüttü. Başkent Market adı altında marketler açıyor. Sübvanse ediyor. Zeytinyağından peynire, kırmızı et başta olmak üzere bütün gıda maddelerini piyasaya göre çok çok uygun fiyatlarla halkına sunuyor. Bunların hepsini o doksan iki milyar liralık bütçenin içinde yapıyor. Hem belediyecilik hizmetlerini aksatmadan sürdürüyor, hem şehircilik yatırımlarını aksatmadan sürdürüyor, hem de vatandaşa böyle derman oluyor. Peki kardeşim, vatandaşa yirmi iki yıldır dört dolarlık sabit fitreyi reva gören Diyanet İşleri Baş, Diyanet İşlerimiz bu yılki iki bin yirmi dört yılı bütçesi ne kadar? doksan bir milyar. Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi kadar. Peki kardeşim, şu mübarek Ramazan ayında mesela bu Diyanet İşleri'nin Allah rızası için bu gariban millete bir tas çorba verdiğini gören oldu mu ya? Mansur Yavaş doksan iki milyar liralık bütçeyle altı milyon nüfuslu Ankara'yı çekip çeviriyor. Bütçeden tasarruf edip fakir fukaraya bakıyor. Dar gelirli insanlarımıza destek oluyor. Diyanet İşleri'nin sadece iki yüz on bin personeli var. Şu mübarek Ramazan gününde samimi dindarları, vicdan sahibi imamlarımızın, müezzinlerimizin kendi kendilerine Allah aşkına sormaları gerekmiyor mu? Bu doksan bir milyar lira nereye gidiyor kardeşim?
Atatürk'e lanet okuyan Diyanet İşleri Başkanı, şu doksan iki milyar liralık bütçenden zahmet edip üç kuruş tasarruf etsen de şu dar zamanda üç tane garibana çorba içirsen fena mı olur? Parayı Filistin'e, Myanmar'a, Afrikalara dağıtıyorsunuz. Bir defa da vatandaşa verin be. Her cuma fakir fukara, garip kuraba diye hutbe okutuyorsunuz. Bu doksan iki milyar lirayı nereye harcıyorsunuz kardeşim? İzmir'e dönüp bakın lütfen İzmir'e. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu yılki bütçesi, iki bin yirmi dört yılı bütçesi kırk beş milyar. Yani Diyanet İşleri'nin bütçesinin yarısı kadar. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu kırk beş milyar liralık bütçeyle hem dört buçuk milyon nüfuslu şehrin tüm belediyecilik hizmetlerini eksiksiz yerine getiriyor, hem şehrin geleceğine dair tüm altyapı çalışmalarını yapıyor, hem de bu bütçeden tasarruf edip on binlerce dar gelirli insanımıza sosyal yardımlarda bulunuyor. Diyanet İşleri Başkanı, İzmir'in iki misli bütçem var. Zahmet edip biraz tasarruf et de üç tane garibanın derdine derman ol ya, fena mı? Samimi bütün Müslümanların elini vicdanına koyup bunu sorması lazım.